Evet. Bu tabii elementlerle duygular arasındaki ilişki çok önemli. Çünkü neden? Duygu bedende bir elementin eksilmesi veya artması sonucunda meydana geliyor aslında. E, bu çok önemli bir bilgi gerçekten. E, bedende bakın bir elementin eksilmesi veya artması sonucu duygu meydana geliyor. Her elementin tam olduğu noktada hiçbir duygu hissedilmez. Yani tam hali hissizliktir. Bedende bir element eksildiğinde veya arttığında ortaya muhakkak bir duygu açığa çıkar. Ve ortaya çıkan her duygu meydana gelen eksikliği doldurmaya yönelik bir işarettir. Yani bir insanın diyelim ki öfkesi çok yoğun yükseliyorsa, hani biz bazen diyoruz ki sakin ol, sakin ol. E tamam ama onun elinde değil ki. Çünkü demek ki orada bir elementten dolayı onun çok artması veya azalması ile ilgili bir sıkıntıdan dolayı o hani olmuş da olabilir. Mesela belki de su elementi çok fazla bedeninde e, artmıştır. Öyle böyle değil. Onu o daha da e, duygularının açığa çıkmasını sağlamıştır. Ama aslında ateş elementidir. Yani burada aslında mizacın bozulması da var. Aynı hani nasıl doğada yıkıcı döngüler içerisindeyse e, bu da onun gibi. Kıskançlık. Kıskançlık duygusunun hangi durumda ve kime karşı ortaya çıktığına bakarsak o noktada aslında toprak elementinin yükseldiğini saptamak mümkün. Yani bir insanda eğer toprak elementi yükseliyorsa o da ortaya çıkıyor. Belli ki o alanda toprak elementi e, hani e, eksilmiş ve sahiplenme ihtiyacı doğmuştur. Yani böyle toprak elementi artarak kıskançlık duygusu da bunu ortaya çıkarmıştır. Mesela biriktirme, toplama, elinde tutma ihtiyacının doğmuş olması da o alanda toprak elementinin artmasından dolayı. Çünkü güven ihtiyacı duyar toprak elementi. O güveni sağlamak için de aslında ne yapar? Mal ister, mülk ister, para ister, üstüne tapu ister. Niye? Aslında altındaki sebep toprak elementinin azlığıdır. Onu sağlamak için ister. O güveni o şekilde bir yol bulmuştur. Hangi noktada hangi elementle ilgili artma ya da azalma söz konusuysa buna doğru hani e, tespitler e, yapılıyor. İşte şimdi tabii şeye geçeceğiz artık yavaş yavaş. E, Çin tıbbında veya meridyenlerde mesela e, başımızın üstünde aslında kocaman meyve sepetleri taşıyan Afrika kadınları düşün. Bizler de aslında öyleyiz. Başımızın üstünde hiç boşalmayan şöyle bir sepet olduğunu e, düşünün. Tabii bunlar aslında ilahi sistem bedende meridyen noktalarını zaten tanımlamış ve bu birikim aslında e, ok ışık kanalları gibi kanallarla o su yolu gibi bedene yayılmasını sağlıyor. Yani bedenimizde toplam üç yüz altmış sekiz meridyen noktası var ve her birisi de en az üç duygu ve üç düşünceyi barındırıyor. O derin fasya, bağ doku kaydediyor yani bütün duygu ve düşünceleri, azalar dile geliyor. Mesela güvenle ilgili düşünce oraya çek atmışım ben. Ee, Tabii ki o duygu safra kesesine. Bazı insanların biliyorsunuz safra keseleri alınır hatta ama meridyenleri oradadır. Sebebi işte aslında e, güvenle ilgilidir. Özellikle e, sekiz rakamı, H ve Z harfleri mesela adında soyadında olmayanlar ister istemez dünyaya bir e, güven duymazlar. O güveni duymak için zaten o tapulara, mallara, mülklere önem verirler. O güven duygusu getirir. Aslında biz ev satın almayız. Para istemeyiz. İstediğimiz duygudur. O duygu da güvendir. Onun gibi. Ya da değerdir. Ee, endişe mesela dala, öfke karaciğere, dişilik ve üretkenlik rahim ve yumurtalıklara, saldırganlık dişlere, kararsızlık diş etlerine, mesela ilişkiler böbreklere derken bedendeki üç yüz altmış sekiz noktaya her dakika bu dağıtım gerçekleşir. Ama ne dağılıyor? Farkında mıyız? Her an bir duygu, düşünce, söz. İşte vücuda dağılan bu duygu ve düşünceler pozitifse hücre ile uyumlu bir rezonans, titreşim sağlar. Sorunlu ise yerleştikleri hücrelerin de frekansını bozarak üzerinde baskı yapmaya başlar. İçleri tabii su dolduğu, su dolu olduğu için son derece elastik olan hücrelerin şekli bu baskının etkisiyle bozulur. Ve bu bozulma diğer hücrelere de hızla bulaşır. Biz, biz bu durum aslında bir nevi ne diyoruz? Kanser. Dolayısıyla dakikada iki yüz otuz kelimenin yıllar içinde nasıl bir yük oluşturabileceğini bir düşünün. Çok şükür ki her düşündüğümüz, hissettiğimiz kadar hasta olmuyoruz. Ama katılaştırırsak, kemikleştirirsek onu sürekli, sürekli döngüler halinde yaptığımız düşünceler ve duygular katılaşır. Onlar zaten bizim ne yazık ki kaderimiz haline gelir e, bu noktada.